Messi'yi de açtı.
This is the future.
Ronaldo sol kanadı güzel döndü. Oradan mükemmel bir pas. Oha, pasa bakar mısın? Muhammed Salah. Penaltılarda iyiyizdir. Yani bilenler bilir. İnceden de bir mesaj gönderelim. Tehlike. Çok tehlike arkadaşlar.
Evolution.
Ronaldo. Ronaldo uzaklardan. Ronaldo direkten döndü. Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. DLS 22 çıktı. Zaten biliyorsunuz ben videosunu atmadım. DLS 22 çıktı diye zaten oynayacağız biliyorsunuz. Yani DLS 22'ye devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama umarım ki fikrimi merak ediyorsunuzdur arkadaşlar. Fikrimi söylüyorum. Beğendim mi? Açıkçası pek beğenmedim. Sadece oyunun rengini değiştirip önümüze, yani BM'i tekrardan ısıtıp önümüze koymuşlar gibi düşünüyorum. Oyunun biraz rengini siyah yapmışlar. Koyu tema yapmışlar ve önümüze tekrardan koymuşlar gibi geldi. Ha, var bir iki değişiklikler falan var. Şu an şurada görmüş olduğunuz gibi mücadeleler falan adı altında böyle görevler tarzında bir şeyler getirmişler arkadaş. Şimdi yok diyemeyiz. Ondan sonra şu gösteri maçı yazan yerde arkadaş maçı burada arkadaşlar. Bu VS atacak olanlar bulamayanlar varmış. Ben buldum. Ben de bulamadıydım önce ama sonradan buldum arkadaşlar. Kurcalarken neydi o? Gösteri maçı yazan yere bastığınız zaman burada VS'lerinizi yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla bilginiz olsun. Çevrim dışı maç diyor. Zaten bu vardı. Onun haricinde de başka bir bok yok arkadaşlar. Yani bu forma yapılan yerde formalar yine aynı. Paramız aynı Allah'tan. Böyle boktan bir DLS 22 oyununa DLS böyle boktan bir DLS 22 oyununa diyeyim 100.000 altını harcamamış olduk ama 10. sezonda maçlar çok zor geçiyor. 10. sezondayım. Bir değişiklik var. Oyuna bir ısınmamız lazım arkadaşlar. Koşu yoluna atılan paslarda başarılı olunuyor gibi. Şimdilik kararım bu yönde. Onların daha ilerleyen zamanlarda net bilgilerini vereceğim. Şu kariyere girdiğimiz zaman burada biliyorsunuz kariyer maçına gir çık yaptığımızda burada canlı transferdeki oyuncular değişiyordu. Bunun çakallar farkına varmışlar. Biz de böyle mal gibi çekersek bunlar da farkına varır tabi. Burada artık oyuncular değişmiyor arkadaşlar. Gir çık yaparsanız bilginiz olsun. Mecbur yetenek avcısı kullanacaksınız. Biz yetenek avcısı kullanmadan buradan gir çık yaparak oyuncuları buluyorduk, görüyorduk ama artık o yok. Bilginiz olsun. Zaten bunları söyleyen birçok YouTuber arkadaşlarımız da oldu ama benim fikrimi merak ediyorsunuzdur diye söylüyorum. Başka da söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Bazı oyuncuların fotoğrafları değişmiş. İşte buradaki temalar yine değişmiş. Onun haricinde de değişen başka bir şey yok. Bir de gözüme çarpan şu oldu. Oyuncuların enerjileri çok çabuk düşüyor arkadaşlar. Artık iki maçtan sonra, her iki maçtan 3 maçtan sonra 5 altın, 8 altın oyunculara takviye basmak zorundayız. Oyun şu an böyle. Dikkat ettiyseniz. Bir de kanalıma girin arkadaşlar. Topluluk kısmında bir tane anket var. DLS 22 çıktı nasıl buldunuz diye bir anket var. O ankete katılırsanız sevinirim. Bu anketi ben First Touch Games'e mail olarak göndereceğim.
O ankette şu yer alıyor. Oyunu beğendiniz mi? Süper olmuş var, hiç beğenmedim seçeneği var. Hangisini düşünüyorsanız o anketi kullanabilirsiniz. Ben de bu anketi First Touch Games'e göndereceğim. Onlar da kardeşim benim, böyle bir ankete ihtiyacımız vardı. Bizim oyunu değiştirmemiz için, yenilik getirmemiz için böyle bir ankete ihtiyacımız vardı demeyecekler tabi. Siktir lan diyecekler. Biliyorum, büyük ihtimalle alacağım cevap bu olacak aslında ama ben yine de yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım bir tane online maç atalım. DLS 22'nin oynanış tarzı nasıl olmuş? Hep birlikte 10. sezonda görelim arkadaşlar. Yani koyu temada nasıl olmuş bilemedim arkadaşlar. Bakalım. Basalım. Güzel bir maç olsun. Şöyle bol gollü, heyecanlı. DLS 22'nin ilk online maçını sizlerin karşısında oynuyorum arkadaşlar. Güzel bir maç olmasını diliyoruz tabii ki de. Böyle farklı bir ekranlar getirmişler burada. Ben DLS 21 bence daha güzeldi.
Managers are testing themselves in Dream League Live.
Bana göre.
Who'll grab the victory today?
Burada arkadaşlar flamalar, bayraklar, ıvırlar zıvırlar var. Şu oyuncuların dizilişlerini de pek anlamadım. Oyuna başlarken niye böyle abuk subuk sineğin, ışığın başında toplanan sinek gibi hepsi topun başında toplanmış bir şekilde diziliyor. Ronaldo direkten döndü.
Surely now, what an effort.
Ulan DLS 22'nin ilk maçı, online maçı falan filan dedik de adam var ya ağzımıza çakıyordu ilk dakikalarda.
That's a goal kick. Well, let's take another look at that.
Böyle kamera açıları falan gelmiş. Sağ üstte kamera var. Oraya basarsanız kalecinin şu kale vuruşunu kullanırken ki kamera açısı falan değişiyor arkadaşlar.
They have the ball again.
Onlara da ileriki zamanlarda detaylara ineriz diye düşünüyorum.
And it's Ronaldo.
Ronaldo kaptırdık Muhammed Salah'a. Çalım atmak falan zorlaşmış.
Nicely played.
Paslaşmak biraz zorlaşmış gibi geldi bana arkadaşlar.
Headed on.
Bilmiyorum.
And he hits it.
10. sezonda olduğum için mi bu şekilde? Yoksa normalde mi böyle? Bilmiyorum ama böyle değildi. Yani böyle değildi. Ondan eminim.
He's headed the ball forward.
Bir şeyler var. Oyunda bir şeyler var. Daha çözemedim ama.
Here's Ronaldo.
Biraz oynadıkça çözeceğiz arkadaşlar.
That's a dangerous area to lose the ball.
Mbappe'ye geldi top. Ama o da ayağında olmasını beklemediği için vurdu.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Ronaldo çok güzel pas Mane'ye doğru geçmedi. Sergio Ramos.
Here's Mane.
Ondan Verratti kaptırdık topu sağ kanada doğru ama offside. Koşmaya bile gerek yok hocam. Şu bayrağı kaldırır mısın?
There's offside there, no question.
Offside. Hakemleri de bir değiştirseydiniz be. DLS 22 olmuşken yine aynı hakemler. Böyle mal mal teknik direktörler, yetenek avcıları falan gelmiş. Bakalım ya, alışacağız arkadaşlar. Yani tepkiliyim oyuna. Neden tepkiliyim onu da söyleyeyim.
Salah.
Beklemiyorduk. Ya bir efsanevileri getirin kardeşim. Bir Almanya Ligi'ni getirin.
And it's Ronaldo.
Ne bileyim bir Süper Lig getirmeseniz de oyuna bir Lewandowski'yi koyun.
Poor tackle there.
Sané'yi koyun. Ne bileyim sallıyorum yani. Kaleci Neuer'i koyun. Bir şeyler koyun abi. Yani olduğu gibi oyunun rengini değiştirip önümüze koymuşsunuz.
Neymar. Oh, that was nice.
Oraya bir tane bayrak eklemişsiniz. Flama eklemişsiniz. Yani çapraz pozisyondayız bu arada. İçeriye doğru girdik. Mükemmel bir vuruş.
Neymar.
This is the future.
Oh, my.
1-0.
He took on nearly the entire team.
Vuruşun güzelliğini gördünüz mü arkadaşlar? Yani size nasıl yansıdı bilmiyorum ama burada topu kaldırdım. Burada C ile vurdum arkadaşlar. Geri alıp bakabilirsiniz. A şutuyla, A tuşuyla vurmadım. A şut biliyorsunuz, onunla vurmadım.
They were tipped to win this match.
C ile vurdum.
No surprise then that they've scored the first goal.
Ve ikisinin arasından mükemmel bir aşırtmayla topu ağlara gönderdik.
Defender then back on the ball.
İlk maçımızda 1-0 öndeyiz. Deplasmandayız bu arada.
Ronaldo güzel indirdik.
Great pass.
Güzel düşünce ama kısa düştü.
Mbappe.
Mbappe tekrardan Ronaldo'ya güzel sıyrıldı. Messi var arkasında, kovalıyor Ronaldo'yu.
That is outrageous.
Ronaldo orada 35 kişinin arasından çıkamadı, kaptırdı topu. Courtois. Maçımıza odaklanalım. Mane. Mane ters bir kafa.
Finds his teammate.
Messi kalecimize karşı karşıya. Messi açıyı daralttık.
Is this the moment? Shoots! Not the best effort there.
Dışarıya vurdu dakika 41 ve kaçtı. Adam rezil olduğunun farkına varınca herhalde arkadaşlar kaçtı. Hızlıca ikinci maçımıza geçiyoruz. Zevk almadım bundan. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza tekrardan başladık.
Well, we've just got the team sheets in.
Görmüş olduğunuz gibi statta bizim logomuzun fotoğrafları falan var.
Let's see how they'll line up.
Görüyorsunuz.
Adventurous and chosen a 4-1-2-3 formation.
Görüyor musunuz bilmiyorum. Görüyorsunuzdur herhalde. Güzel olmuş yani.
This sacrifices numbers in midfield for a reinforced defence and attack.
O falan güzel olmuş. Yani benim logomun stadyumun her yerinde olması güzel olmuş. Bir de kendi fotoğrafım var ya benim logomda. Yani benim fotoğrafım var her yerde. <laughs> O açıdan güzel arkadaşlar.
And it's Ronaldo.
Başka da bir güzel tarafı yok. Ronaldo maç hızlı başladı.
Well, he's shown his skill.
Sergio Ramos. Ronaldo kapı çabasında kapıyor. Kaleciyle karşı karşıya
Surely now.
This is the future.
Ronaldo vurdu 1-0.
Fantastic stuff.
Yine hızlı başladık maça. Dakika 7 görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Orada gol sevincinde arkada logom vardı.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Yani benim fotoğraflarım vardı. O açıdan güzel olmuş. Kendi evimizde oynadığımızın böyle bir orijinal bir havası falan orada yansımış arkadaşlar.
Here's Mane.
Ama çok mu gerekli? Gerekli. Yani hiçbir şey yapmamaktan iyidir. Tabii golü de yedik bu arada. Dakika 12. Laf anlatırken golü de yedik arkadaşlar.
Good work there to get on the score sheet.
Ya konuşurken maç oynamak gerçekten zor.
The manager will hope that form continues.
Bir şeyleri anlatırken, kafada böyle bir şeyler planlarken, düşünürken oynamak gerçekten zor arkadaşlar. Bu arada bir tık orta yaptım.
And it's now 1-1.
Bak daha oyuncuların enerjilerini görüyor musunuz?
It's anyone's game.
Daha 1-2 maç oynadık.
Chiellini has the ball.
Bu maçın da 14.
Confident pass.
dakikasındayız daha. Ona rağmen oyuncuların enerjileri bitik arkadaşlar. Sterling'den kapamadık topu.
Good clearance there.
Messi de açtı. Ronaldo sol kanadı güzel döndü. Oradan mükemmel bir pas. Oha, pasa bakar mısın? Muhammed Salah 2-1.
Great chance here. Here's the shot. His teammates swarming, and rightly so. Great stuff.
2-1 abi.
Well, you need to see that one again.
Pasın güzelliği yalnız gerçekten iyiydi. İzlettiriyor adam. Yani neyse hadi bakalım. İzlettir. İzlettir kardeşim. İzlettir bakalım. Biliyorsun izlettirilince ne oluyor biliyorsunuz arkadaşlar.
And he's put them in front here after some great play.
Yalnız adam 1-0 geriden gelip 2-1 öne geçti.
Will they extend their lead further? Good ball.
Tehlike. Çok tehlike arkadaşlar. Ronaldo.
Good distribution.
Ronaldo uzaklardan, Ronaldo direkten döndü.
Shoots.
Of, mükemmel bir şuttu be.
Let's see that one again.
Ulan bu da girseydi var ya, biz de izlettirecektik. Mükemmel bir gol atacaktık ama DLS 22'nin ilk mükemmel golünü kaydedecektik. Olmadı.
Here's Mane.
Yapacak bir şey yok. Tam basamadık. Biraz moralim bozuk arkadaşlar. Yani DLS 22 ben böyle beklemiyordum. Birkaç yenilik bekliyordum. Birkaç yenilik yok. Ya var yok diyemem yani, var. Ama ya olmasa da olur yenilikleri bunlar arkadaşlar.
Passed well.
Oyunun yok temasının rengi değişmiş.
He's headed the ball forward.
Oraya tribünlere bayrak getirmişler.
Just looking to keep the ball.
İşte Sis falan getir. Neydi o? Sis değildi. Neydi arkadaşlar o?
Headed on.
Yakıyordu. Meşale falan getirmişler. Yani çok da gerekli değil yani bu meşale bilmem ne arkadaşlar.
Nice work there.
Yani biliyorsunuz oyuna bizim olmayan oyuncuları getirin.
He's headed the ball forward.
Olmayan ligleri getirin.
Here's Ronaldo.
Takımların kendi logolarını, kendi isimlerini orijinal bir şekilde yazın. Ligleri getirin.
Here's Van Dijk.
Bir şeyler yapın. Şampiyonlar Ligi olsun, UEFA olsun, online ligler olsun, ne bileyim efsanevi oyuncular olsun. Bunları belki ileriki zamanlarda DLS 22'yi güncelliyorlar ya arkadaşlar.
Headed on.
Belki o zamanlar getirebilirler diye düşünüyoruz. Bilmiyorum tabi. Pek de sanmıyorum ama bir Türkçe spiker getirmeye çalışın.
He's headed the ball forward.
Türkiye'de bu oyunu oynayan bir sürü insan var. Neler neler var biliyorsunuz. Bu arada 45 artı 1'in son saniyeleri artık uzaklardan çakabilir miyiz diyecektim.
Game being played at a fast pace. Let's hope it starts that way in the second half.
Adam ilk yarıda 1-0 geriden gelip 2-1 öne geçti. İlk yarıyı da böyle bitirdik arkadaşlar. İsmail'i ikinci yarıda görüşürüz. Bir de şunu soranlar var arkadaşlar. Önündeki o kırmızı siyah şey ne abi diye. Oğlum dalga geçmeyin.
New players on the pitch.
Mikrofon anasını satayım.
Making an impact now.
Yani bunu da sormayın arkadaşlar artık. Birkaç kişi de sormaya başlayınca artık ben de cevaplama hissi yarattı yani bende.
Chiellini has the ball.
Mikrofon yani. Bunun neyini soruyorsunuz? Pogba. Şimdi adam 1-0 geriden gelip 2-1 öne geçti arkadaşlar. İlk yarı böyle bitti. Biz de 2-1'den öne
And it's back to the keeper.
2-1'den geri gelip 3-2 öne geçebilir miyiz diyecektim. Bir türlü söyleyemedim.
Nicely played.
Geçebilir miyiz, geçemez miyiz?
And it's Ronaldo.
Çabuk yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü ikinci gol geliyor. Ronaldo sıyrıldı uzaklardan.
Nifty bit of footwork there. It's Ronaldo!
Harbiden de geldi
This is the
It's an
Ronaldo.
future.
equaliser. All
Dakika 58 mi kaç lan? 60 mı?
It's an exciting
Mükemmel bir gol. Biz de izletelim abi. Bizim golümüz de güzel. Sen az önce izletmiştin. Bana göre bu da süper bir gol yani. Ronaldo erken dakikalarda durumu eşitliyor.
tactical change here.
2-2 yaptı. Dakika henüz 57 arkadaşlar.
That goal has changed the shape of the game. Let's see what happens now.
Golün dakikası. Neymar, Robertson, Modric tekrardan Neymar'ın koşuna doğru sıyrılamadı.
Great passing there. Neymar.
Taç rakibimizin. İsmaili FC diye bir rakibimiz arkadaşlar.
Time for some fresh legs, maybe.
Durumu 2-2 eşitliğe getirdik.
The players are warming up.
Güzel bir taç kullandı Robertson.
And his shot is blocked.
Hadi Van Dijk'cim çizgide. Evet tutarsın dedim, tuttu.
And that's lofted upfield.
Güzel bir De Bruyne. Ondan geriye, ondan tekrardan uzun pas Pogba.
Sends it forward.
Ondan Ronaldo'ya. Van Dijk.
He steps up to steal the ball.
Geriye döndü Alexander Arnold.
Hoisted upfield now.
Ronaldo'dan kaptık topu Van Dijk.
Here's Mane.
Sadio Mane bu dakikalarda var ya, bir tane daha atarsak rakibimizi birazcık umudunu söndürmüş oluruz diye düşünüyorum ama bu dakikalarda atmamız lazım.
Passing the ball really well. Finds his teammate. And well out.
Ronaldo ikinci golün benzeri geliyor. Ronaldo sokuldu ceza sahasına, kaydılar.
Can he finish it?
Ah be korner ulan, birazcık daha sağa döndürseydim atacaktım ya.
Let's take another look at that. Time for a fresh pair of legs here then.
Ronaldo'yu maalesef dışarı alıyoruz arkadaşlar. Çok yoruldu. Kullandık korneri. Virgil van Dijk ceza sahası dışlarından geldi.
This is the future.
Mükemmel gol, dakika 75 Van Dijk.
Bakın bunlar falan değişmiş. Bunlar yoktu DLS 21'de. Ta nerelerden geldi, nerelerden kafa vurdu. Van Dijk'ın oralarda kafayla gol atma ihtimali DLS 21'de 0 denecek kadar azdı arkadaşlar ama DLS 22'de bu tarz farklı farklı biraz daha gerçekçilik olsun diye yapılan yenilikler herhalde diye düşünüyoruz.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game. Neymar. Oh, shocking challenge.
Yani hani yenilik arıyoruz ya böyle.
Neymar.
Adamın topu sürüşünde bile artık bir şey arıyoruz. Aa bak daha güzel sürüyor ya topu. Bak bak göğsüne ne güzel aldı.
Confident pass.
Ulan zaten alıyordu yani bunları, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Hani yenilik bekliyorduk bulamadık ya.
Oh, this is good stuff.
Telefonumuzun şarjı nasıl bitiyor abi?
Now it's Griezmann.
Kabloya takılıyken şarj nasıl biter anlamadım.
Sends it forward.
Neyse. Önemli değil. Zaten maçımız bitmek üzere.
Good ball.
Ronaldo. Ronaldo sıyrılma çabası ama çeliğini bırakmıyor.
And this really takes the pressure off the defence.
Oyuncuların hepsi öldü ya. Enerjilere bak abi. Bir Griezmann var, o da sonradan oyuna girdi.
Now it's Griezmann.
Ne dedik abi? Adam 1-0 geriden geldi.
Here's Ronaldo, and we're into stoppage time now.
2-1 öne geçti. Biz de 2-1 geriden gelip 3-2 öne geçebilir miyiz dedik.
Now it's Griezmann. He got that pass all wrong.
Geçtik ama 90+4 şu an. Her şey olabilir.
That's not like him at all.
Daha maç bitmedi. Şöyle bir rastgele vurduk, topu şişirdik. Maçı hakem bitirsin diye. Bitirmedi. Şu oyuncu değişiklikleri de böyle değişmiş. Güzel olmuş. Biraz daha şeffaflaşmış. Daha üstte görüyorsunuz. 90+4 son dakika, o artı 4 birazcık oraya eklenmiş. Yanda duruyordu. Takımların isimleri falan değişmiş arkadaşlar ve 3-2 bu karşılaşmayı kazanıyoruz arkadaşlar. Bir de penaltılara bakacağız. Ben maçı berabere bitirip penaltılara kalacağım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, maçı var ya berabere bitireceğim diye göbeğim çatladı.
And couldn't separate these two teams, so it will have to be decided by penalties.
Dakika 101, 120, 1-1 bitti. Bir de penaltıları görelim dedik. Bakın üstte penaltılar falan değişmiş. Bu ekranlar değişmiş. Arkadaki daha çok bayraklar sallanıyor. Birazcık tribünlere renk gelmiş arkadaşlar. Bu arada ilk penaltımızı kaçırdık. Şu ekranı da sizlere göstermek istedim. Zaten oynarken görüyorsunuz aslında da. Yorumlarımızı merak edenler olduğu için arkadaşlar. Ve biz de kurtarıyoruz rakibimizin ilk penaltısını. Burada benim kendi bayrağım falan sallanacak. Kendi evimde oynadığım zamanlar. Onları da ilerleyen zamanlarda izleyeceğiz. Ve mükemmel bir gol. 1-0 öne geçtik. Normal süresi ve uzatmaları 1-1 biten maçın penaltılarında 1-0 öndeyiz. Bunu da kurtarırsak diyecektim, kurtaramadık.
No chance.
Penaltılarda da eşitliği yakaladı rakibimiz. Şimdi Ronaldo topun gerisinde. Hafiften şöyle sağa doğru şaşırtmalı bir vuruş. Ronaldo.
Oh, good penalty.
Hakem dona kaldı. Hakem diyorum ya. Pardon. Kaleci dona kaldı arkadaşlar. Hakem de rakipten olduğu için. Onun Ronaldo'su geldi ve kurtardık.
Keeper's got
2-1. Penaltı atışları da bu şekilde arkadaşlar. Arkadan Dream League Soccer 2022 reklamları falan. Şimdi indir diyor. Gerizekalı. Zaten indirdik ki oynuyoruz bunu. Oradan şimdi indir demenin bir mantığı var mı? İşte böyle bir oyun mantığı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve durum 3-2 oldu.
Nice finish. This is a crucial spot kick now.
3-2 öndeyiz arkadaşlar. Topun başında Pogba. Hafiften bu sefer sola doğru atacağız. Sağa doğru alıştı çünkü. Sola doğru gördünüz mü?
There we have it, so it was kick off.
Sağa doğru atladı ve penaltılarla bu karşılaşmayı kazandık.
Try and get their hands on the cup.
Penaltılarda iyiyizdir. Yani bilenler bilir. İnceden de bir mesaj gönderelim. VS'ye de bekleriz yani. İnceden mesajın sahibine sesleniyorum. Evet arkadaşlar.
Oyun böyle. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda yazarsanız seviniriz. Farklı video fikirleri, benim gözden kaçırdım, abi bak bu da var yeni gelmiş sen görmemişsin veya görmüşsün bize söylemeyi unutmuşsundur diye belirteceğiniz bir şeyler varsa onları da yorumlarda yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Aralık kupası diyor, 2000 altın veriyor arkadaşlar. Bu 22'de altınları birazcık herhalde çoğaltmışlar. Onlara da değineceğiz. İleriki bölümlerde onlara da değineceğiz arkadaşlar. Oradan da bir isyanım var. Onlara da değineceğiz. Videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.